Tarkan da dün 19 Mayıs nedeniyle Beşiktaş İskele Meydanı'nda sahnedeydi. Beşiktaş Belediyesi'nin düzenlediği konser için Tarkan'a 1,5 milyon lira ödendi ancak halka ücretsizdi. Meydan stadyuma döndü. 2,5 saat boyunca sahne alan ünlü sanatçı binlerce kişiyi bu güzel bayramda şarkılarıyla bakın nasıl coşturdu.
Çok seviyorum hem de çok. Tam kalbime geldi ok. Gel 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 hiç acımayacak. Sen güldüğüne bakma, gölge duyma inanma.
Tarkan 19 Mayıs'a özel konser verdi. Beşiktaş İskele Meydanı'nı stadyuma çevirdi.
Tarkan şarkıları bir yana, Tarkan'ın zaten kendisi bir şarkı olduğu için onu görmek yeterli.
Beşiktaş Belediyesi tarafından düzenlenen konser ücretsizdi. Meydan saatler öncesinden dolmaya başladı. Kimi özellikle, kimi tesadüfen oradaydı.
Bu tarafa geç diyordum. Bir anda bir sürprizle karşılaştım.
Beklenen an geldi. Tarkan sahnede yerini aldı. Coşku görülmeye değerdi.
Beşiktaş sahilinde bir ilk yaşanıyor. Megastar Tarkan sahneye çıktı. Sesiyle ve muhteşem sahne performansıyla izleyenleri adeta büyülüyor.
Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri, kırı çimeni gözleri derya deniz.
İlgi öyle büyüktü ki meydan doldu taştı. Konser alanına giremeyenler durakların altında üstündeydi.
Görebiliyor musunuz?
Biraz aradan görüyorum.
Nasıl peki?
Harika. Boşuna Tarkan olmamış.
Kalabalık caddeye taşmıştı. Sıra sıra oldular. Kurulan ekranlardan konseri izlemeye çalıştılar.
Çok uzakta kalmışsınız.
Ya sormayın ya. Ama o da yetiyor bana.
Sevginizi böyle tanımlayın desem neler hissediyorsunuz?
Sanatçı dillerden hiç düşmeyen eski ve yeni sevilen birçok şarkısını söyledi. Kendine has dansıyla sevenlerini büyüledi.
Sorma derdin nedir diye sorma.
Tarkan'ı seviyorum. Harbiden seviyorum.
Yakalasın.
Tarkan tam 2,5 saat sahnede kaldı. Konser başladığı gibi büyük bir coşkuyla sona erdi.